T Y. Aman ne karizmatiyiz. Zevkli, ince, özenliyiz. <laughs> Çocuğu bunu duysa bu adam kesin sana... Aa! Ne oluyor? Ne oluyor Gülfem? <laughs> Aa! Efendim?
Tibet Yalçın'la avukatı geldi Gülfem Hanım.
Um, bir dakika beklet, ondan sonra getir.
Tamam.
Hoş geldiniz. Ah, ne oldu? Bir şey mi arıyorsun?
Bu odada hiçbir şey canlı kalamaz. Işık yok. Işık.
Ah, sanırım çiçeğin yerini beğenmedin.
Yazık. Solup gidecek gibi görünüyor.
Burası Gülfem Sipahi'nin atölyesi Tibet. Burada sadece güçlü olanlar hayatta kalır.
Yalnızca bir çiçek Gülfem. Bence çok derin anlamlar yüklemeyelim. Serhat Bey, Gülfem Hanım hukuk dersine çok hazır görünüyor.
Avukatınızı beklemeyecek miyiz Gülfem Hanım?
Ah, ben avukata ihtiyacım olduğunu düşünmemiştim. Onun yerine sizlerin de fazla zamanını almamak adına neye ihtiyacım varsa yanımda getirdim. Evet. Mert'in tazminatı ne kadar demiştiniz?
Anladığım kadarıyla benim yapabileceğim bir şey kalmadı. İlginç bir görüşmeydi Gülfem Hanım. Size kolaylıklar dilerim. Müsaadenizle.
Ah, yalnız çeki unutuyordunuz. Tibet Bey de tenezzül etmediğine göre şirket adına siz alırsınız herhalde.
Hoşça kalın Gülfem Hanım.
Tıp mı oynayacağız? Sanırım senin bol vaktin var ama ben çok cömert bir günümde değilim. Ah, ben ne diyorum ya? <laughs> Şu imzaladığım çekten sonra cömertliğimi tartışma konusu yapmak bile çok abes.
Sana bugün adil ve dürüst dövüşmek için son bir şans verdim. Ve sen bu şansı güle oynaya kaybettin. Bugünü sakın unutma Gülfem. Çünkü bugün benimle eğlendiğin son gündü.
Acaba şu an hissettiklerim neden bana bu kadar tanıdık geliyor? Ah, sanırım hatırlar gibi oluyorum. Gülru Sipahi ile el ele verdiğiniz gece. Acaba ben de aynen böyle hissetmiş olabilir miyim?
Sen benim elimden adamımı çaldın. Sen benim markamın yüzünü çaldın Gülfem.
Sen de benim ucuz çakmama el verdin. Ne demiştin bana? Bu iş hayatı Gülfem. Hiçbir şey kişisel değil. Bu sadece iş hayatı. Şimdi bana anlattığın masalı uykudan önce kendine anlat. Ve anlattığın masala kendini